Hadi hadi çekiştir.
Çekin videoya.
Çekiyoruz. Gülümse kameralara.
Hayır zorla şimdi.
Sen anasını çekemiyor lan. Hadi.
Hadi be ya.
Olmuyor böyle. Koskoca Landino.
Saldıç hadi. Hadi.
Püh. Bir de çekiştirin.
Hazır mısınız?
Evet.
Seri bir.
Oo, olmadı ama. Püh anasını.
Aynı anda. Bayılmıyor lan. Ha. O bayılıyor. seksenli kendine.
Olmuyor böyle. Bastır.
Takviye kaç?
Bastır.
Takviye? Takviye bir. Takviye iki. Takviye üç.
Püh anasını lan. Yertel. Ah!
Salı.
Ah, rezil.
Tamam tamam. Hadi. Hadi.
Yazıklar olsun. Barış Ayaz. Yazıklar olsun.
Yukarı rampa.
altı sıfır oldu, altı.
Hadi.
Bu ne lan? Motor değil motor. Kelebek kelebek.
Salı. İleri git üste. Üste.
Tamam, benimki çok güzel çıkıyor. Bediran. Bediran kütün üstünden çekiyor. Pes etti pes. Pes diyor. Pes.
Hadi.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Ulan gidiyor motor gidiyor. Motor gidiyor.
Hadi be oğlum.
Eyvah. Şanzıman gitti.
Motor daha yeni çıktı, yapma.
Sadık, yer değiştirek mi?
Gerek yok, gerek yok. Ne oldu yavrum? Ne oldu? Yırtıl. Evet, dükkana sokuyor, çekemedi motoru. Ne oldu İsmet abi?
Kim çekti abicim?
Sen.
O çekti.
yetmişlik Erkunt'a kafa tutarsa olacağı bu. Değil mi?
seksenlik Landini, yetmişlik Erkunt.
Erkunt'a kafa tutarsa bu olacağı bu. Yerli motor.